Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Yanımda Berkay var. Ya yeni seriye başlayacağım diye ben size duyuru atmıştım zaten. İşte şehir yapıyoruz diye yeni serimiz. Şehir yapıyoruz işte. Şimdi bu bölümümüzde şehri tanıtacağız. Bir şey yapmayacağız. Sadece şehri tanıtacağız. Şimdi şehir böyle. İlk bir şehir değil şu an. Daha şu an şehir yapmadık. Sadece böyle şeyler ekledik. Şehir yok yani daha. Bak aklıma bir şey geldi. Bunun üstünü şöyle yapalım. Baba bana da. Kapa kapa. Şimdi tanıtacağız bu bölümümüzde. Hadi tanıtmaya başlayalım. Apartmandan mı başlayalım Berkay? Tamam, şimdi apartmanımız böyle. Alt katı bakkal, diğer tarafları şey ev, bildiğimiz apartman. Şimdi ilk apartmana giriyoruz. Apartmanın girişi klasik apartman böyle. Çıktığımızda yine klasik apartman tarzı. Böyle evlere girilmiyor. Evler böyle kapalı. Güzel yani. Bildiğimiz sade bir apartman. Apartmanı da benzetmeye çalıştık aslında. Hani böyle bildiğin apartman koridoru gibi yapmaya çalıştık buraları. Bence benzettik. Aynen. Burada bakkal işte gördüğünüz gibi böyle camdan olur hani o tarafları. Girelim. Böyle eşyalar yazıyor burada. Bakkalda olan. Bu hesap şeyi gibi bir şey böyle ödeme. Burada ücreti çıkıyor. Burada da fişe. Aynen kasiyerin yeri orası. Burası bir tane küçük ev. İçine girmeyeceğim. Gördüğünüz üzere böyle göstereyim. Bu da başka bir ev. Klasik. Güzel. Aynen. Bu da başka bir ev. Bu da var. Bu. Bu var. Sonra tuğladan var. Burada camdan var. Böyle. Burada kum taşından. Burada da farm evi gibi bir şey var ama gözleri bunun içinde örümcek ağ falan var. Çünkü orası bod şey katı, çatı katı olduğu için öyle. Bu ev değişik, güzel ama değil mi Berkay bu ev tasarımı?
Evet, böyle açık
Aynen. Bu böyle bir ev türümüz daha var. Böyle. Sonra şurada Berkay'la yeni yaptığımız, daha 5-10 dakika 20 dakika geçti yaptığımız bu var. Bu var. Sonra fırınımıza girelim. Fırın.
Fırınımız
Fırında aynen.
kapı açık.
Burada orası kasiyer yeri. Burada da eşyalarımız var. Paraları filan yazıyor. Burada kasiyer yeri. Burada da personel harici giremez yazıyor. Buranın içi fırın. Böyle bir sürü kömür var.
Evet. Gördüğünüz gibi böyle. Burası.
Klasik. Köpeklerimiz vardı. Şehire köpek koymuştuk. Böyle mahalle araları falan var. Köpekler gitmiş herhalde.
Aynen.
Bu kadar demeyelim. Birazcık daha uzatalım. Burada ağaçları yaptık filan. Güzel durdu yolda. Yaya geçidimiz. Işıklandırmalar. Trafik ışığı da yaptık. Hiç kimsenin aklına mesela yaya geçidi falan gelmez şehir yapımlarında. Ama bizim geldi. Trafik ışığı yapmazlar. Sadece ışık koyarlar biter. Yani ama bizim aklımıza geldi. Biz koyduk.
Böyle bir
Aynen. Bence çok güzel de oldu. Böyle yollar. Size de tavsiye ederim yolları böyle yapmanız. Bildiğimiz kaldırım gibi oldu. Böyle arkadaşlar. Bitirelim videoyu. Bir dahaki bölümümüzde arkadaşlar ne yapacağız? Bir dahaki bölümde şunları yapacağız Berkay. Berkay. Sesin garip oldu. Alo. Sesin gidip geliyor. Sesin gidip geliyor. Sesin gidip geliyor oğlum. Kötü ol. Neyse ben söyleyeyim bir dahaki bölümde nasıl olacağını. Dur bir dur. Evet arkadaşlar. Burada iki tane ev yapacağız bir dahaki bölümümüzde. Bir tane de kocaman şuraya bir süpermarket yapmayı planlıyoruz. BİM yapacağız buraya. Şöyle süpermarket yapacağız. Yerimizi açtık. Sonra da ilerlediğimizde apartmanlar, banka, petrol yeri filan. Petrol yeri diyorum. Benzin istasyonu. Bir sürü şey yapacağız. Alışveriş merkezi ilerleyen bölümlerde. Luna parklar, camiler, onlar bunlar derken koca bir şehir oluşturacağız. Bunu size atarız finalde. Finalde atacağız size. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşça kalınız.